Boyunuz kaç?
Kırk.
Yaşınız?
Otuz iki.
Peki ne, ne yemekleri seversiniz?
Topalak çorbası, uzun makarna, bir de
Hmm. Bir de
top makarna.
Ee, mesela siz bebekleri sever misiniz? Mesela bebek kuaförü yapar mısınız mesela? Ne bileyim.
Yaparız.
Sever misiniz bebekleri?
Evet.
Üstünde, üstünüzde de tabii var zaten bebek üstü. Çok sevdiğiniz belli. Saçlarınız hangi renk olmasını isterdiniz?
Kahverengi.
Başka? Moda vermek için mesela.
Siyah uzun.
Kıvırcık, saçınız kıvırcık ya, aklıma geldi.
Evet, çok güzel kıvırcıkları severim.
Ee, peki siz e, mesela geceleri gündüz mü seversiniz, geceyi mi seversiniz?
Geceyi severiz. Ama ben ışıkları sevmem bari.
Ha, tamam o zaman. Şimdi siz böyle hmm, oyuncaklar sever misiniz? Oyuncaklar sever misiniz?
Evet.
Ha, o zaman kalp, yıldız falan her şeyi seversiniz siz.
Evet.
Tamam. O zaman.